Evet millet. Bu kısmı YouTube'a da atacağım. Ee, oyuna gelen Lost Ark'ın Witcher update ile birlikte, Witcher update'i de denmez de işte ufak bir hikaye hikaye eklemişler. Kostümler gelmiş. Onları da beraber göstereyim yapalım diye. Bu kısmı video olarak YouTube'a da atmış olacağım. O yüzden bir başladık. Bir dakika bakayım. Witcher kostümümüz bu. Tabi şunlar yok. Bunlar bende olduğu için şu an gözüküyor da. Böyle bir Witcher, Witcher kostümü geldi. Ondan sonra bir de hikayesi geldi. Ada bu arada e, her şehirden alabiliyorsunuz galiba görevi. Sonra buraya geliyor işte. Buraya yönlendiriyor. Ben de buradan şimdi başlayacağım. Bakalım nasıl bir şeymiş görelim. Günlük bir görev aslında. Çok hikaye görevi gibi de değil de. İşte bakacağız bakalım nasıl bir şeymiş. Ben ilk defa şimdi gireceğim. Günlük olarak alabiliyormuşsunuz galiba bunu. Bir hikaye gibi de değil de sanki günlük görev gibi duruyor. Bakacağız. Burada bir dinlemek lazım aslında da. Hikaye falan gelirse geçmeyeceğim bu arada animasyonlara şeylere. Bakalım. Vay. Vay, gidelim bakalım. Kostüm bu arada fena durmuyor. Bayağı Witcher oluyorsunuz da. E hikaye? Yok mu hikaye? Sinematik falan girmedi hiç ya. İlk adaya girdiğimde geldi de onu da ben kaçırdım galiba. Videoya alamadım o kısmı. Aha da Witcher. Aha. Geralt. Legend, Amalek, Decoy, Redden olarak bir şeyler bir şeyler. Bakalım gireceğiz şuradan içeri şimdi. Büyük ihtimal burada artık başlayacağız. Nasıl bir şey ben de merak ediyorum. Lost Ark'ta Witcher gibi bir şey niye var onu da bilmiyorum bu arada. Niye böyle bir şey eklediler? Ne amaçla eklendi bilmiyorum ama güzel gibi yani. Sonuçta güzel bir etkinlik. Ama Witcher ne alaka hani? Bir soru işareti. Bakalım. Bir şeyler düştü ya la. Aha. Haydi. Vaa, Geralt geldi. Hadi bak. Şu müziği kapatayım da birazcık sesini açalım ya. Nerede bu? Hikayedeyken açmam daha iyi olurdu da. Hadi bakayım.
Bakalım bu ne? Sandık gibi şeyler olacak yani bu. Keseceğiz mi bir şeyler acaba? Bakalım. Bir şeyler keseceğiz diye umuyordum ama öyle bir şey değil galiba bu. Bayağı kısa bir günlük görev gibi duruyor şu an için. Allah Allah. Neyse gidelim bakalım. Ua. Fena. Dolaşıp duruyoruz ama bakalım. Evet. Yani böyle bir dolaşma görevi yaptılarsa hoş değil ya. Ben biraz daha böyle etkileşimli bir şey bek... Bu neymiş? Vaa, Witcher müziği mi? İmzası mı? Pardon. Tut. Güven Torment mı? Aga be. Yaşıyor mu oyunu bu arada? Yalnız mekan güzel duruyor buradan. Evet. Allah Allah. <laughs> Mokoko ne alakalı?
Tamam tamam. Challenge. Haydi bakalım. Hmm. Aktif bir şeye dönüşmeyecek bu. Şu an öyle gözüküyor da. Sadece bir hikaye, böyle küçük günlük bir hikaye yazmışlar gibi duruyor. Biraz daha aksiyonunu da katarlar diye düşündüm ben. Hı? Olmayacak gibi. Portaldan falan mı geçeceğiz şimdi? Ne olacakmış? Oldu bakalım. Portal mı açılıyor? Ha, bir bakacakmışız şöyle. Aga be. Arkanızı. Ne alaka? Witcher ve Arkazya gerçekten muhteşem böyle. Evet, portal varmış. Aa, buradan gidiliyor. Atla bakayım. Ama erken atladık değil mi? Yo, dur bakayım. Aga be. Hı hı. Gidiyor muyuz bir yere? Aktif bir şey bekliyorum ya. Hadi. Geliyor gelmekte olan. Ha, geldi bizimki. Yapıştır bir müzik. Oha. Nasıl ya? Bunları da mı getirmişler? Kostüm olarak var mı acaba bunlarda? Belki de Ciri falan vardır ha. Yennefer. Ee.
Kadın karakterler belki de Ciri'de falan da vardır. Ya erkekte gözükmüyor ama belki kadınlarda vardır. Bakmak lazım ona da. Ama büyük ihtimal sadece Geralt'ı koymuşlar. Geralt başka. Bayağı sohbet ediyoruz ya. Bart karakter değil mi bu da? Great. Ha, buradan gidiyorlar şimdi galiba. Yazı tipi bir değişik olmuş ya. Bunu değiştirdiler falan ya. Hmm. Hadi bakalım. Ha, böyle konuşma hikaye tarzı yapmışlar galiba sadece. İnsan bekliyor ki böyle birazcık bir oradan birkaç bir şey görelim. Karakterler dışında çok da bir şey göremedik gibi. Ha, bitti galiba burada zaten. Devam ediyor galiba. Aa.
Bakalım. Aha. Festival yemeği yapacağız. Müzik dinleyeceğiz galiba. Bir şeyler bir şeyler. Gidek bakalım. Seri görevleri verdi ha. Denemek lazım. Dur bakalım. Veya Geralt'da event'a katıldı yani şu an. Gerçekten. Orada karakter seslerinin kapalı olması kötü olmuş benim ya. Onu açmam lazımdı. Aslında açsak iyi olabilir de. Açalım mı? Yerde. Oyundan çok kopma yaşadığım için biraz korkuyorum şunu ayar yapma.
I feel like throwing up.
Muhtemelen olmuştur şu an ama. Hadi yemek yapacağız önce. O güzel.
I found evidence of someone fleeing.
Dua sesi açınca fenamış.
Tangled floor.
Oh,
Careful!
Haydi bakalım.
Suspicious? You're the most suspicious one I've seen.
Hey, I don't know whether you're suspicious or not. I- I'm broke, but I'm not a thief.
Good, good!
I saw some people snooping around the kitchen earlier. Maybe it was them?
Oh, I saw them following some red-haired lady.
Oh, yes. They were heading that way.
Enteresan.
Ugh. I'd hoped not to meet idiots like that in this world. I took care of a bunch of nobodies who were annoying me.
Bayağı yemek yaptıracak bize.
It's quite lively here. I like it.
Haydi.
I present you the greatest show in
Aha. Yapıştır.
Oh, fun.
Careful. I need to follow those traces.
Aa, Witcher oldum lan. Haydi. Witcher olduk ha.
Yen, what are you doing here?
Hmm.
Uh, the last one I spoke to definitely knows something.
Vay, işte bunu bekliyordum tam. Tam bir Witcher şimdi oldu işte.
There are too many traces.
Şu olaylar.
Footprints are no longer useful.
Bunun bir süresi var mı peki?
Hmm. There's a faint smell of meat in the air. I'll have to follow that.
I knew it. I thought it.
I hear they have something special going on here.
Vay.
It leads into this desolate forest. A drag mark. A human wouldn't drag a piece of meat across. Everything's in utter disarray. Interesting. Is it a monster that's native to this world? Hmm, it's hard to tell. This can...
Vay, ne oluyor? Hadi bak. Saldırıda yapabileceğiz mi acaba?
I sense the presence of something very large nearby. I should be careful. Hmm.
Sadece gözlem açıktı da galiba silahlar da açılacak şimdi.
Uh.
Hadi bakalım.
Huh.
Vay.
Hmm. Huh. Fairies?
Haydi. Aga be. Fake yedik.
Uh,
<laughs> Bakışa bak.
huh. Uh, hmm.
İyiymiş ya. Baya içerik koymuşlar yani de.
Hmm. It was that there might not be any cats here, but...
Basit bir görev olacak diyordum.
Or if there were, that they might be different from the ones in my world.
Birkaç bir şey yaptıracak gibi.
I hear they have something special going on.
Is this the stone that fell out of that?
<laughs> Oh, you're finally back. Oh, fun.
Tamam, ilk kısım biter. Devamı. Crit rate. Bayağı bir ödüller bir şeyler veriyor. Geralt mı? Geralt'ın kartını mı verdi bu gerçekten? Var mıymış? Nereye geldi la? Oha! Bayağı eklemişler la bunu. Geralt'ı eklemişler adamlar. Kart olarak. Bu Witcher'ın bakayım. Nereye geldik ha? Hmm. Ee, devamı? Bitti mi bu şimdi?
Hmm, şehirden mi alınıyor?
Just glad I came to the festival.
Ya da günlük bir görev mi geliyor acaba? Belki öyle de olabilir. Her gün bir tane görev geliyorsa muhtemelen şu an bitti. Yarın bir daha bakarız buna da. Değişikmiş ya. Çünkü orada şimdi seri görevi gösterdi. En az dört beş tane daha görevi var bunun. Burada gözükmüyor ama. Dur bakayım, şehre gidince anlamış oluruz tam olarak. Şehre gideceğim zaten. Orada bakarız. Yani sadece dümdüz bir böyle günlük hikaye gibi bir şey olsaydı. Hani var ya event gibi böyle gidiyorsun geliyorsun sağa sola. O tarz olsaydı biraz can sıkıcı olabilirdi bu da. Bayağı içerik kasmışlar gibi duruyor. Bayağı Geralt olarak oynuyorsun falan. Güzel. Hoş. Beğendim. Şimdi burada gelmediğine göre yarın bir daha gelecek bir görev. Muhtemelen bir de ona bakacağız. Güzel ya. Devam ederiz bu göreve büyük ihtimal. Bakalım. Bu kısmı bu şekilde YouTube'a atmış olurum ben. Yarın da büyük ihtimal bir bölümü daha gelir. Yarın bir de ona bakarız. Böyle günlük şekilde bunları böyle eee, seri şekilde, yani seri gibi koyarız Witcher'ın hikayesini. Gördükçe yapacağım yani görevlerini. Onun dışında ne diyecektim ya? Bir şey daha diyecektim de unuttum. Neyse işte öyle. Biz şimdi